Aşağıdaki dizelerin hangisinde edat yoktur? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, ile, üzere, denli, mi. Ayrıca yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlar var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e rağmen, e değin. Yine ayrılma hali ekiyle kalıplaşmış edatlar var. Den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri ve den itibaren. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Hiç olmazsa unutmamak isterdim. Eski geceler, sevdiklerimle dolu odalar. Sevdiklerimle sözcüğünde geçen ile edattır. Dolayısıyla burayı geçiyorum. En son şarkılarını dağıtarak rüzgara, beyaz boyunlarını uzattılar taslara. Şimdi burada edat görevinde bir ifade yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. İlk sevgiye benzeyen ilk acı, ilk ayrılık, yüreğimin yaktığı ateşle hava ılık. Yine burada geçen ateşle sözcüğünde ile edatının kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bunu da geçtik. Ve büyür gözlerimde güvercin güzelliğin, sonra bıkıp usanmadan sabahlara dek. Burada geçen e dek ifadesi edattır. Dolayısıyla bunu da geçtik. Balkan şehirlerinde geçerken çocukluğum, bir lahza bir alev gibi hasretti duyduğum. Burada geçen gibi sözcüğü yine edattır. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.